Bu gördüğünüz kız çocuk yeleğinin anlatımlı olarak yapımını vereceğiz. Onun için 86 ilmek başladık yaka bandı için. Bu 86 ilmeği 4 sıra horaşa gittik. Şimdi modele geçeceğiz. Evet, yeleğimizi bebe yünüyle örüyoruz. 3,5 numara şiş kullandık. 86 ilmek başladık. 4 sıra horaşa gittik. Şimdi robanın modeline geçiyoruz. Bunun için önce 8 ilmek düğme bandını örüyoruz. Horaşa olacak. Bir ilmek düz örüyoruz. 2 ilmek ters örüyoruz. Bir ilmek artırıyoruz. Bir ilmek düz örüyoruz. 2 ilmek ters, bir ilmek artırıyoruz. Bir ilmek düz örüyoruz. 2 ilmek ters örüyoruz. Bir ilmek artırıyoruz. Bir ilmek düz örüyoruz. 2 ilmek ters, bir ilmek artırıyoruz. Bir ilmek düz örüyoruz. Bu modelimizin, roba modelimizin kuruluşunu sonuna kadar böyle devam ettireceğiz. Robamıza koyduğumuz modelin arka yüzüne geldik. Yine 8 ilmek ilik bandını ördükten sonra artırdığımız ilmekleri ters yüzünde ters olarak örüyoruz. Aradaki terslerimizi de düz olarak örüyoruz. Yani ters yüzümüzde şimdi bu sıramız 2 düz 2 ters olarak devam edecek.
Evet, şimdi yine yeleğimizin robasına devam ediyoruz. Horaşa olarak 8 ilmek düğme bandını örüyoruz. Düğme bandının kenarında bir tane düz ilmeğimiz var. O sona kadar devam edecek. Koyduğumuz modelin araları hep ikişer ilmek ters oluyor. Terslerin yanında artırma işlemini yapıyoruz. Evet, iki tane ters örüyoruz. Bir tane artırıyoruz. Öbür sırada artırdığımız düzlerle 3 sıra olmuş oldu düzlerimiz. 2 ters örüyoruz. Bir ilmek artırıyoruz. Yanındakilerde gitgide artırılanlar çoğalacak. Somon rengi yuvarlak yarım baklava dilimli çocuk yeleği robamızın yapılışını göstermiştik. Şimdi bir kez daha tekrar ediyorum. Evet, 86 ilmek başladık. 4 sıra horaşa ördük. 4 sıra horaşa ördükten sonra 8 ilmek yine horaşa olarak düğme ve ilik bandını ayırdık. Başlangıcımızı 8 ilmekten sonra bir ilmek düz örüyoruz. 2 ilmek ters örüyoruz. 1 ilmek artırıyoruz. 1 ilmek düz örüyoruz. Tekrar 2 ilmek ters, bir artırma, bir düz. Bu şekilde 2 ters, bir artırma, bir düz, 2 ters. Robamız bu şekilde devam ediyor. En sonda bir artırma ve bir düzle tamamladık. Şimdi her sırada düzlerin yanında hemen iki terslerden sonra birer ilmek artırarak şimdi 8 ilmek artıracağız. Bizim yapacağımız robanın genişliğini o kadar tasarladık. Tabii ki bunu isteyenler daha da fazlalaştırarak Yaş grubuna ve kilo grubuna göre robaları genişletebilirler, uzatabilirler ilmek sayılarını çoğaltarak veya boyunu biraz daha fazla örerek. Biz bunda 3,5 numara şiş ve bebe yünü kullandık. Devamını göstermeye yine başlayacağız. Şimdi robamızın ters yönündeyiz. Düz yönünden artırmalarımızı yapıyoruz. Ajurlarımızı oluşturuyoruz. Tersinden tersleri düz, ters olarak, düzleri de düz olarak örmeye devam ediyoruz. Burada 8 ilmek zaten ilik yerimiz var, bandımız var. Ön yüzde artırdığımız ilmeklerimiz ters olarak örülüyor. Bütün bu yarım baklava dilimli modelimizin arasında iki ters ilmeklerimiz ön yüzde ters, arka yüzde düz olarak devam ediyor. Evet, şimdi robamızın artırma işlemini tamamladık. Bundan sonra düz ineceğiz. Bunun için de artırmayı bitirdik. Ama burada yarım baklava dilimimizin oluşması için yapılışını göstereceğiz.
Yine baştan 8 ilmek düğme için, düğme bandı için ördük. Orada bir ilmek düzümüz bitinceye kadar devam edecek. 2 tersimiz var. Burada bir ilmek artırdık ve baklava dilimini oluşturmak için 2 ilmek aldık ve örgümüze devam ediyoruz. Baklava dilimlerimizin arasında 2 tane ters ilmeğimiz vardı. Bunun yanından artırıyorduk. Yine artırıyoruz fakat artırmayı tamamladığımız baklava dilimlerinden tarafa sola doğru 2 ilmek birlikte alıyoruz. Tersten yine tersleri ters olarak, düzleri düz olarak öreceğiz. Burada eksiltirken artırdığımız ajur ilmeklerini arka yüzündeki iki düzlere ilave ederek düz örüyoruz. Baklava dilimlerimizin arasındaki iki tersimizi örüyoruz. Bir ilmek artırıyoruz ve baklava dilimimizi oluşturmak için iki ilmek kesiyoruz. Burada ilmeklerimiz teke düşünceye kadar bu işleme devam edeceğiz. Araları artırdığımız ajurları ters öreceğiz. Öbür yüzden düz. Ön yüzdeki düzlerimiz bire düşecek. Arka ön yüzdeki terslerimiz de çoğalmış olacak. Ve baklava dilimi meydana gelecek. Somon rengi çocuk yeleğimizin robasını artık son sırasına geldik. Yani yarım baklava dilimimizi tamamlıyoruz. Burada aralarını ters ördük. Evet, burada baklava diliminin ucunu tek ilmeğe Düşürdük ve tamamladık. Yine o aradaki iki ters ilmeklerimiz kesilen ilmeklerin yerine ters örülerek artmış oldu terslerimiz. Düzümüz eksilmiş oldu. Bir ilmek artırıyoruz ve bunun yerine bir ilmek buradan birlikte alarak kesiyoruz. Aralarımız ters olarak örülüyor. Evet, modelimizi tamamlarken bir ilmek artırıyoruz. İki ilmek birden kesiyoruz ve böylece baklava dilimlerimizi tamamlamış oluyoruz. Evet, 86 ilmekten başladığımız yarım baklava dilimli robamızı tamamladık. Şimdi bunun alt modeline geçmeden önce ve kollarının payını ayırmak için 3 sıra horaşa gideceğiz. Modelimizi ön yüzden tamamladığımız için arka yüzden hep düz olarak örüyoruz artık. Çünkü 3 sıralık horaşamızı tamamlamak için bütün ilmeklerimizi arka yüzden düz olarak, ön yüzden de düz olarak öreceğiz ve horaşamızı oluşturacağız.
Tamam.
Yarım baklava dilimlerini tamamladık. Şimdi ters yüzünden düz olarak örmeye devam edeceğiz ve ön yüze geldiğimizde yine düz olarak öreceğiz. 3 sıra horaşa yaptıktan sonra kol paylarını ayırıp ön, arka ve diğer önü birleştirerek beden kısmına geçeceğiz.
Evet, robamızın arka kısmını örüyoruz. Arka kısımdan, arka yüzden düz olarak örüyoruz tüm ilmekleri. Ön yüzden de düz olarak öreceğiz ve 3 sıra horaşayı tamamlayarak robamızı bitirmiş olacağız. 86 ilmekten başladığımız yarım baklava dilimli robamızı tamamladık ve bunu şimdi bitirdikten sonra 4 sıra horaşa gittik. Buna herkes istediği modeli uygulayabilir. Bunun için biraz büyükçe bir roba yaptık. Çocukların çok çabuk büyüdüğünü düşünerek birazca büyük olmasını istedik. Ve bu 4-5 yaşlarındaki çocukların yelek robaları olabilir.